Telefonda kötü amaçlı yazılım şüphesiyle savcılığa şikayet dilekçesi. Adana Cumhuriyet Başsavcılığına. Şikayetçi. Tire. Şüpheli, bilinmiyor. Tire. Konusu, bilişim suçu, kötü amaçlı yazılım. Açıklamalar. 1X numaralı X hattının kullanıcısıyım, kullanım bedelinden fazla olduğunu düşündüğüm fatura tutarına itiraz edebilmek için, 15 Temmuz 2016 tarihinde detaylı fatura dökümümü ilgili operatörden istedim. 2 Gelen dökümanı incelediğimde bana ait olan, numaralı hattan, bilgim dışında hiç tanımadığım numaraların defalarca arandığını gördüm. Dökümanda görülen numaraları arayıp kendilerine tarafıma ait olan, numaradan, dökümanda belirtilen saatlerde ya da o saatlerin dışında aranıp aranmadıklarını sordum. Bana numarayı tanımadıklarını, dökümanda belirtilen saatlerde ya da o saatlerin dışında bu numaradan hiç aranmadıklarını beyan ettiler. 3 Bunun üzerine, UN müşteri hizmetleri ile görüşüp durumu anlattım, tüm ısrarlarıma rağmen böyle bir şeyin mümkün olmadığı söylenip konunun üzerinde durulmadı, bu konuşmanın ardından hattımı kapattırdım. 4 Ben ya da başkası tarafından benim numaramdan, dökümanda belirtilen saatlerde ya da o saatler dışında ilgili numaralar hiç aranmamıştır. Zaten ilgili numaraların kullanıcıları da bunu teyit etmektedirler. Bana ait olan hattımın kötü amaçlı yazılımlarla başkaları tarafından benden habersiz olarak kullanıldığı kanaatiyle bu suç duyurusunda bulunma zorunluluğum hasıl olmuştur. Hukuki sebepler, TCK sair yasal mevzuat. Deliller, X numaralı telefona ait X ayı detaylı fatura dökümü. Talep sonucu, gerekli soruşturmanın yapılarak, şüpheli, şüpheliler hakkında kamu davası açılmasına karar verilmesini saygılarımla talep ederim. Şikayetçi.